Aman tanrım Ritika, bu elbisenin içinde harika görünüyorsun.
Kesinlikle. Eğer erkek olsaydım bu güzelliği asla kaçırmazdım. <laughs>
Ranveer seni gördüğü zaman küçük dilini yutacak.
O ne zaman gelecek?
Düğün partisi.
Düğün partisi. <laughs> Hayır hayır. İlk önce fotoğraf çekimi var. Damadı ilk önce orada göreceksin.
Sabırlı ol bayan sabırsız.
<laughs>
Çok güzel olmuşsun. Nazar değmesin. Yoksa çıraktan önce peşine ben düşebilirim.
Yanımda kal, tamam mı? Çok gerginim.
Yanımıza gel.
Devar, amcamla konuştun mu?
Hayır.
Amcamı bir kez daha ara.
Tamam, arayayım.
Buyurun, gelin gelin.
Harika görünüyorsun.
Sen de öyle. Ama endişeli de görünüyorsun. Gülümse. Sana gülümsemek çok yakışıyor.
Ne oldu?
Konuştun mu?
Hayır.
Gerçekten çok geriliyorum. Amcam ne arıyor ne de cevap veriyor. Bir şey yap. Oraya git ve onunla görüşmemi sağla. Hadi.
Merak etme, otur. Ben hallederim.
Davanın nasıl gittiğini hala öğrenemedim. Ne avukat aradı ne de başkası.
Merak etme. Yoluna girecektir.
Hazır mısınız?
İnan bana, yakında iyi haberler alacaksın. Şimdi gülümse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.